Kıymetli gençler merhaba. Elektrik konusunun dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde size elektrik enerjisini ve elektriksel gücü anlatacağım. Tabii ilk önce üreteçlerin bağlanmasından bahsedeceğim. Üreteç neydi? Üreteç, mekanik, kimyasal veya farklı çeşit enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren düzeneklerdi. Ve üreteçlerimiz aslında elektrik enerjisi üretiyorlar ve bu enerjiyi de biz elektrikli aletlerde kullanmış oluyoruz. Şimdi üreteçlerimizin seri ve paralel bağlanma kısımlarından bahsedelim. Üreteçlerin seri bağlanmasında iki farklı durum var aslında. Bir tanesi düz bağlama, bir tanesi de ters bağlama şeklinde. İlk önce üreteçleri seri ve düz bağlayacağız. Bakın burada bir artı bir eksi artı eksi artı eksi şeklinde bağlandığında buna üreteçlerin seri ve düz bağlanması diyoruz. Bakın burada ne olmuş oluyor? Üreteçler seri ve düz bağlanırsa toplamdaki gerilim veya eşdeğer gerilim dediğimiz gerilim buradaki üreteçlerin toplam değerine eşit olmuş oluyor. Atıyorum bir buçuk volt, bir buçuk volt, bir buçuk volt dediğimizde totalde dört buçuk voltluk bir gerilime sahip oluyor. Ve seri devrelerde nasıl ki elektrik devrelerini anlatırken seri bölgelerde akımların eşit olduğunu söylemiştik. Aynı şekilde üreteçler de seri bağlandığında üreteçlerden geçen akımlar birbirlerine eşittir. Yani bu yüz volt, iki yüz volt, üç yüz volt olsa dahi, yani gerilimler farklı olsa dahi burada geçen akım, yani seri bölgedeki akım her birisinden geçen akımın bize eşit değerde olduğunu göstermiş oluyor. Yani gerilimi büyük diye akımı fazla demeyeceğiz. Akımları hepsinin birbirlerine eşit olmuş olacak. Yani toplam akım her birinden geçen akıma eşittir diyeceğiz. Üreteçlerimiz seri ve ters bağlandığında bu sefer gerilimlerinin farkını alıyoruz. Mesela V bir ile V iki bu şekilde ters bağlanmışsa, eğer gerilimleri aynıysa bunlar birbirlerini yok ediyor ve toplamda bir gerilimimiz olmuyor. Eğer V bir V ikiden büyükse V birden V ikiyi çıkartıyoruz. Tam tersi bir durum geçerliyse V ikiden V biri çıkarmış oluyoruz. Diyelim burada V bir V ikiden büyük olsun. O zaman eşdeğer gerilim veya toplam gerilim bu iki gerilimin farkına eşit olmuş olacak. Atıyorum burası yüz volt, burası yirmi volt olsun. Toplamda bu seksen voltluk bir gerilim değeri taşımış olacak. Gelelim üreteçlerin paralel bağlanmasına. Üreteçler paralel bağlandığında iki nokta arasındaki, bakın bu noktalar aynı noktalara tekabül ettiğinden dolayı potansiyel farkların eşit olması gerekiyor. Yani atıyorum buraya K noktası dediğimizde buraya da L noktası dersek arada herhangi bir elektrikli alet olmadığı için bu noktalarda K L noktaları olduğundan dolayı bu potansiyel farklar hepsi birbirine eşit değerde olacak. Yani paralel bölgelerde gerilimlerimiz eşit olacak. İlk özellik olarak üreteç sayısı ne olursa olsun eşdeğer gerilim yalnızca bir üretecin gerilimine eşittir. Yani bir V'dir diyeceğiz. Yine paralel bağlı özdeş üreteçlerin devreye verdikleri akım şiddetleri eşittir. Bunların iç dirençlerini önemsiz kabul ettiğimizden dolayı üreteçlerin iç dirençlerini ihmal ediyoruz lise müfredatında demiştik. Ondan dolayı buradan gelen akımlar birleşerek ana koldaki akımı vermiş olacak. Yani üreteçten çıkan akım aslında Ana koldaki akımın e, üreteç sayısına bölümüyle bulunmuş oluyor. I, I, I dediğimizde ana kolda üç I akımı elde etmiş oluyoruz. Yine paralel bağlı üreteç sayısı artarsa eşdeğer gerilim değişmeyecek. Yani ne kadar paralel bağlarsan bağla eş değeri yine bir V olmuş olacak. Bakın evimizde kullandığımız gerilim aslında hepsi birbirine paralel bağlıdır. Yani prize fişi soktuğunuzda, atıyorum anahtara basıp ışığı yaktığınızda veya arkadaşlar herhangi bir elektrikli aletleri çalıştırmak istediğinizde hepsi aynı gerilim, yani şehir şebekesi dediğimiz evimiz iki yüz yirmi voltluk gerilim kullanır. Ve bu gerilimler arkadaşlar paralel olmasında güzel bir yanı var. Siz şimdi bu paralel basamağı ortadan kaldırdığınızda diğer paralel basamaklar çalışmalarına devam ediyorlar. Veya buraya herhangi bir e, değişiklik yapmak istediğinizde diğer paralel basamak bundan etkilenmemiş oluyor ve diğer cihazların çalışmaya devam etmesini sağlamış oluyorsunuz. E seri olsa ne olacaktı arkadaşlar? Seri olduğunda herhangi bir elektrikli aleti bağladığımızda eşdeğer direnç artacağı için akım azalacak ve elektrikli aletlerimiz her bir aletin çalışmasıyla gerilimlerinde, akımlarında azalma gerçekleştiği için düzensiz bir yapı oluşacak. Onun için paralel bağlanmış, paralel bağlı bir yapıyla evimize karşılaşmış oluyoruz. Yine dördüncü olarak paralel bağlamada bir üreteç üzerinden geçen akım toplam akımın üreteç sayısına bölümüyle elde edilir. Kaç tane basamak var burada mesela? üç paralel basamak var. Ana koldaki akım demek ki üçe böldüğümüzde burada üreteçlerden çıkan akım değerini bize göstermiş olacak. Üreteçlerin ömürleri veya tükenme süreleri dediğimizde üreteçlerin akım verme süresine üretecin ömrü diyeceğiz. Ve bir üretecin ömrü üreteçten çıkan akımla ters orantı. Düşünün şimdi bir üreticiniz var. Çok fazla e, kullanırsanız üreticinizi, yani akım çok çekerseniz erken bitmiş olur. Akım az çekerseniz uzun süre dayanmış olur. Yani o zaman tüm devrelerde üreticinin ömrünü bulmak istediğimizde hangi üreticinin ömrünü istiyorsa o üreteçten çıkan akıma kadar indirgeyip o üreteçten çıkan akıma bulup buna göre akımla ters orantılı bir şekilde ömre sahiptir diyeceğiz. Yani akımı büyükse ömrü küçük, akımı küçükse ömrü büyük olacak. Üreteçlerimizin seri ve paralel bağlanmaları da üreteçlerimizin ömürlerini etkiler. Neden? Çünkü birinci devreye baktığımızda seri bağlanan pillerden oluşmuş bir yapı V V toplamdaki gerilimiz iki V olmuş oldu. I toplam ana koldaki akım eşdeğer direncimizde bir R dediğimizde ana koldaki akımı ve dolayısıyla da seri olduğundan dolayı e, üreteçlerin çıkan akımlarının iki V bölü R olduğunu gözlemliyoruz. Yani her birisinden ikilik bir akım çıktığını düşünün. Şimdi bunu biz paralel bağladığımızda bakın V V eş değeri bir V olmuş oldu. I toplam ana koldaki akım, yani şurası I toplam olmuş oldu. Eşdeğer direncimize R dediğimizde ana koldaki toplam akımın V bölü R olduğunu görüyoruz. Yetti mi yetmedi. Paralel kollardan yani üreteçlerden çıkan akımlar Bunların yarısına eşit olmuş oldu. Yani V bölü iki R'ye V bölü iki R şeklinde üreteçten akım çıkıyor. Yukarıdan iki V bölü R şeklinde çıktı. Bakın alt taraftan paralel bağladığımızda V bölü iki R çıktı. Ne oldu? Akım dörtte birine inmiş oldu. Akım dörtte birine inerse ömrü de ne yapar? dört katına çıkmış olur arkadaşlar. Yani demek ki üreteçlerden çıkan akımı etkileyen bir faktördür üreteçlerin seri ve paralel bağlanmaları. Onun için seri ve paralel bağlandığında hangi üreticinin ömrü bizden istenmişse o üretece kadar akım değerini indirgemeniz, yani bulmamız gerekiyor, bulmanız gerekiyor. İşte toplam akımını bulup paralel kollardaki akımları da bu şekilde e, bulmaya çalışıp ona göre üreteçlerden ne kadarlık akım çıkıyormuş bunu e, şekil üzerinde görmeniz gerekecek. Birinci örnek sorumuzda gerilimleri verilen üreteçler dört ohmluk dirence şekildeki bağlıdır. Buna göre R direncinden geçen akım şiddeti kaç amper olur şeklinde sorulmuş. Devreye baktığımız arkadaşlar birden fazla üreteç varsa e, toplam gerilim eşittir I toplam çarpı R eşten yararlanıp devredeki akımı bulabiliyoruz. O halde bakın bunlar seri ve düz bağlanmış V bir ile V iki, V üç de bunlara ters bağlanmış. Bakın eksi artı eksi artı seri ve düz topluyoruz. Burası altmış yaptı. yirmi dört de bunlara ters bağlandığı için yani şu iki tane üreticimiz bakın eşit büyüklükte ve zıt yönde olduğundan dolayı haliyle birbirlerini yok etti. Yani toplamdaki gerilimimiz otuz altı volt olur. otuz altı eşittir I toplam, yani ana koldaki akım eşdeğer direncimiz de dört ohm olduğu için ana koldaki toplam akımın dokuz amper şiddetinde olduğunu söyler. Zaten bir kol olduğu için buradaki akım da toplam gerilim hangi yöndeyse artı kutbu o yönden çıkacak şekilde bakın şöyle bu toplamdaki gerilimimiz oluyor. Artı kutbundan akım çıkacak şekilde akımın yönünün e, sola doğru dirençten geçecek şekilde olduğunu ve şiddetinin de dokuz amper şiddetinde olduğunu buradan buluruz. Üçüncü örnek sorumuzda iç dirençleri önemsiz özdeş üreteçlerle kurulu şekildeki devrede ampermetreden geçen akım kaç amperdir şeklinde sorulmuş. Şimdi devreye bakıyoruz arkadaşlar. Artı eksi artı eksi eksi artı şeklinde bağlanmış. Yani V bir ile V iki birbirlerine seri ve düz. V üç de bunlara ters bağlanmış. Hepsi de seri. O zaman V toplam eşittir I toplam çarpı R eş dediğimizde bakın toplam gerilimimiz yirmi yirmi kırk yaptı. dört de ters olduğu için otuz altı yaptı. otuz altı eşittir I toplam, yani ana koldaki akım, yani buradaki akımımız I toplam olmuş oluyor. Bu ikisi daha baskın geldiği için dörde. O zaman eşdeğer direncimize baktığımızda bu noktadan diğer bir noktaya iki farklı yolla, yani bunlar paralel bağlanmış. altı on iki çarpımları bölü toplamlarından yetmiş iki bölü on sekizden dört yaptı. Yani ana koldaki toplam akımın dokuz amper olduğunu gördük. Şimdi dokuz amperlik akımı getiriyoruz buraya. Sonra paralel kollara paylaştırıyoruz. Nasıl paylaştırıyoruz? Akımlarla dirençler ters orantılı. altıya on iki, bire iki oran demektir. Akımlarla ters orantılı olduğu için ikiye bir oranda paylaştıracağım ve toplamı dokuz amper olacak. Yani yukarıdan altı amper geçerse alt taraftan üç amper geçecek.
Bakın ikiye bir oran akımları verdik. bire iki oranda dirençlerimizdi. E buradan bize ampermetrenin gösterdiği değer sorulduğu için ampermetrenin olduğu paralel bölgede bakın altı amperlik bir paylaşım gerçekleştirdik. Yani demek ki ampermetremiz altı amperi gösterir diyeceğiz. Dördüncü örnek sorumuzda şekildeki devre üzerinde verilenlere göre ana kol akımının ve V iki potansiyel farkının değerini bulunuz şeklinde sorulmuş. Şimdi devreye bakıyorum. İki tane üreticimiz var. Seri ve ters bağlanmış. O zaman V toplam eşittir I toplam çarpı R eş bağıntısından yararlanacağım. Alt tarafa üç amperlik akım geçmiş. Bakın buraya gelen akım paralel kollara paylaşacak. Üst ve alt basamak paralel olduğu için bakın iki ohmluk dirençten üç amperlik akım geçerse altı ohmluk dirençten bakın direnç üç katına çıkınca akım üçte birine inmiş oluyor. Yani yukarıya bir amperlik akım düşmüş oluyor. Yani potansiyeller bakın eşit çıktı. altı çarpı bir. Burası da üç çarpı ikiden dolayı altıya altı. Yani biz burada üç amper olduğundan dolayı buranın bir amperde iki, iki akım olduğunu gördük. Yani ana koldaki akımın dört amper şiddetinde olduğu bilgisi karşımıza çıktı. E, eşdeğer de belli. O zaman V toplamı toplam gerilimi buradan bulabiliriz. Bakın toplamımız bunlar seri ve ters olduğu için farkına bakacağız. Yani on iki eksi V iki diyeceğim. Eşittir. I toplam yani ana koldaki akım dört amper, eşdeğer direncimiz de altı ile iki olduğu için paralel olduğundan dolayı bunlar çarpımları bölü toplamları. Çarpımlar arkadaşlar on iki, toplamları da sekiz yaptığı için dört ile sadeleştirirsek buradan üç bölü iki çıkar. üç bölü iki çıkar yani bir buçuk çıktı. Buraya arkadaşlar bir buçuk yazalım. Buranın altı volt olabilmesi için V ikinin de altı çıkması lazım. Yani V ikinin altı volt şiddetinde olduğunu bulduk. Şimdi bu altı voltmuş. Şimdi ana koldaki akımı bulun demiş. Ana koldaki akımı bulduk arkadaşlar. Yani I toplamımız dört amper şiddetinde çıktı. İkinci olarak da V iki potansiyelini bulunuz demiş. Onu da altı volt şiddetinde bulmuş olduk. Cevap dört ampere altı volt şeklinde olmalı. Beşinci sorumuzda her birinin gerilimi altı volt olan özdeş ve iç dirençler önemsiz üreteçlerle şekildeki devreler kuruluyor. Buna göre T bir, T iki, T üç tükenme sürelerinin büyüklük ilişkisi nasıldır şeklinde sorulmuş. Şimdi üreteçlerimiz özdeş ve altı voltluk gerilimleri varmış arkadaşlar. O zaman üreteçlerin ömürleri üreteçten çıkan akımlarla ters orantılı. Her bir üretece kadar akımı indirgiyorum. altı volt altı volt dediğimizde V toplam eşittir I toplam çarpı R eş bağıntısından yararlanacağım. Toplam gerilimimiz altı paralel olduğu için. I toplam ana koldaki akım, ana kol burası arkadaşlar. Ana koldaki akım eşdeğer dirençle çarpıyorum. dört iki seri olduğu için altı, bir iki seri olduğu için üç, altı üç paralel olduğu için iki ohm yapmış oldu. Yani eşdeğer direncimiz iki ohm arkadaşlar.
O zaman ana koldaki akımı üç amper şiddetinde bulduk. Ama ana koldaki akım üreteçten çıkan akım değil. Üreteçler paralel olduğu için her birisinden bir buçuk amper, bir buçuk amper şeklinde üçü ikiye böldük. bir buçuk amperlik üreteçlerimizden akımlar çıktı. Şimdi akımı bulduk. Diğerine geçelim. altı altı toplam arkadaşlar yine altı yapıyor paralel olduğu için. Eşdeğer dirençle toplam akımı çarpacağım. Toplam akım yine burası ana koldaki akım. Eşdeğer direncimiz de altı altı paralel olduğu için üç yapıyor. Ve ana koldaki toplam akımı iki amper bulmuş olduk. Ana kol iki amper ise bu paralel kollardan yani üreteçlerden birer amperlik akım çıkmış olacak. Üçüncü devremizde seri ve düz iki tane üreticimiz var. altı altı on iki yapıyor. I toplam ana koldaki akım, ana kol her ikisi için üreteçten çıkan akım değeriyle aynı. Eşdeğer direncimiz de bir iki seri olduğu için üç, yani ana koldaki akımı dört amper şiddetinde bulmuş olduk. Yani burası da dört amper, üreteçlerden çıkan akımlar dört amper yani. O zaman en az akım hangisinden çıktı arkadaşlar? Bakın bir buçuk, bir ve dört amperlik akımlar çıktığını gözlemledik. Demek ki ikinci devrede üreteçten çıkan akım en az olduğu için ömrü en büyük, sonra birinci devrede en küçük e, tükenme süresi en az olan da arkadaşlar e, üçüncüsü oldu. Çünkü akımı en büyük olanın ömrü en küçük olmuş olur. Cevap iki bir üç şeklinde bir sıralama şeklinde gerçekleşir. Yine altıncı sorumuzda arkadaşlar üreteçlerin ömürleri ile alakalı bir soru. Şekildeki iç dirençler önemsiz, üreteçler özdeştir. Buna göre bataryaların tükenme sürelerini karşılaştırınız şeklinde sorulmuş. İlk olarak üreteçlerin ömürleri üreteçten çıkan akımlarla ters orantılı olduğu için her bir devrede üreteçten çıkan akımı bulacağım. Bakın birinci devreye baktığımızda V V seri olduğu için iki V eşittir I toplam yani ana koldaki akımımız I bir, eşdeğer direncimiz de iki R olduğu için I bir akımını buradan V bölü R bulmuş olduk. Ana koldaki akımla üreteçten çıkan akımlar birbirlerine eşit. Yani bunların her ikisi V bölü R şeklinde akımlar gönderiyorlar. İkinci şekilde paralel devre görüyoruz. O zaman V V toplam gerilim bir V olmuş oluyor. I toplam ana koldaki akım yani I iki. Eşdeğer direncimiz de R R paralel olduğu için R bölü iki yapıyor. Eşit olduğu için ikiye böldük. Ve ana koldaki akımın I ikinin arkadaşlar iki V bölü R olduğunu gözlemliyoruz. Ama üreteçlerimiz paralel olduğundan dolayı ana koldaki akımın yarısı üstteki pilden yarısı alttaki üreteçten veya çıkmış olacak. O zaman V bölü R'ye V bölü R şeklinde üreteçlerimizden akım çıkıyor. Bakın soldaki çıkan akımlarla sağdaki çıkan akımlar eşit olduğu için ömürleri eşit çıkmış oldu. Yani demek ki tükenme sürelerini kıyasladığımızda hepsinin birinci devredeki ve ikinci devredeki üreteçlerin ömürlerinin eşit olduğunu söyleriz. Geldik öğrendiğimiz bilgilerin geri dönütlerini almaya. Kazanım testimizde ilk sorumuz üç özdeş pil şekildeki bağlanıyor. K L nokta arasındaki potansiyel fark üç volt olduğuna göre her bir pilin potansiyel farkı kaç volt olur şeklinde sorulmuş.
Şimdi buradaki potansiyel farkımıza üç volt demiş arkadaşlar. Yani toplam potansiyelimiz o zaman üç volt olmuş oluyor. E, o zaman bunlar özdeş olduğu için V, V, buna da V dediğimde V, V paralel olduğundan dolayı eş değeri bir V yapar. Yanında da bir V olduğu için bunlar seri ve düz olduğu için topladık. Ve karşımıza arkadaşlar iki V'lik bir gerilim çıkmış oldu. Üreticinin ömürlerine iki V, e, V, V dedim. E burası toplam gerilim üç voltsa e, V'yi çektiğimiz o zaman bir buçuk volt şiddetinde bir gerilimle karşılaşmış oluruz. Her bir üreticinin gerilimi bir buçuk volttur deriz. İkinci sorumuz, özdeş üreteç ve özdeş dirençlerle oluşturulan şekildeki devrelerde R bir, R iki dirençlerinden geçen akım şiddetleri sırasıyla I bir ve I ikidir. Buna göre I bir bölü I iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Üreteçlerin iç dirençlerinin yine önemsiz olduğu belirtilmiş. Şimdi üreteçlerimiz özdeşse burada her birisine V diyorum. V, V, V seri ve düz bağlandığı için birinci devrede toplam gerilimimiz üç V. E, toplam akım ana koldaki akım, yani buradan çıkan akıma I bir, birinci devredekini I bir demişiz. O zaman I bir çarpı eşdeğer direncimiz, zaten dirençlerle üreteçler özdeş. O zaman her birisine R diyorum. I biri çektiğimde üç V bölü R çıkmış oldu. Buna üç amper diyebilirsiniz. İkinci devreye baktığımızda V, V paralel olduğu için eş değeri bir V. Bir V de yanında seri ve düz olduğu için toplam gerilimimiz iki V oldu. Toplam akım yani ana koldaki akım I iki diyorum. I iki çarpı eşdeğer direncimiz bir tane R'miz var. Özdeş olduğu için her ikisine R, R dedim. Şöyle R, R yazalım. Sonra I iki akımında arkadaşlar iki V bölü R olduğunu gördüm. Buna üç dedik. Buna da iki dersek o zaman I bir bölü I iki oranı üçün ikiye oranı çıkmış oldu. Cevap üç bölü iki, yani C seçeneği doğru olmalı. Üçüncü sorumuzda iç dirençleri önemsiz üreteçlerle kurulmuş devre parçalarından X Y nokta arasındaki potansiyel fark V X Y, K L nokta arasındaki potansiyel fark V K L'dir. Buna göre V X Y bölü V K L oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Birinci devreye baktığımızda arkadaşlar iki V ile iki V seri ve düz bağlanmış, bir V onlara ters bağlanmış. O zaman dört eksi birden dolayı üç V'lik bir gerilim elde edeceğiz. X Y arasındaki potansiyel farkımız üç V'dir. İkinci devreye baktığımızda iki V ile iki V paralel olduğu için eş değeri iki V yapmış oluyor. Bu da onlara seri ve düz bağlandığı için o da üç V olmuş oldu. K L arasındaki potansiyel fark da üç V olduğu için oranladığımızda bir oranına ulaşmış olduk. Cevap D seçeneği doğrudur. Dördüncü sorumuz, gerilimleri V olan şekildeki özdeş üreteçlerin iç dirençleri önemsenmiyor. Şekil birdeki ana kol akımı I bir, şekil ikide I iki, şekil üçte I üç olduğuna göre bu akımların büyüklük ilişkisi nasıldır şeklinde sorulmuş. Şimdi birinci devreye baktığımızda toplam gerilimimiz arkadaşlar seri ve düz olduğu için iki V eşittir. I bir çarpı eşdeğer direncimiz R R paralel olduğu için çarpımları bölü toplamlarından veya eşit olduğu için yarıya bölerek R bölü iki şeklinde düşünebiliriz. I biri çektiğimizde I bir akımı dört V bölü R çıkmış oldu. Yani bu akıma dört diyebiliriz.
İkinci devreye baktığımızda V V paralel olduğu için eş değeri bir V oluyor. I toplam ana koldaki akım yani I iki çarpı eşdeğer direncimiz R R seri olduğu için iki R dediğimizde I iki akımının değerini de buradan bakın V bölü iki R bulmuş olduk. V bölü iki R dedim. I iki de bir bölü iki demiş olalım buna. Üçüncü devrede V V toplamı iki V yapıyor arkadaşlar. E burası da iki V olduğu için ve paralel olduğu için toplam gerilim yine iki V'dir. I toplam ana koldaki akım yani I üç çarpı eşdeğer direncimiz R R iki R olduğundan dolayı I üçü çektiğimizde V bölü R oranıyla karşılaşmış olduk. Yani I bir dört, I iki bir bölü iki, I üç de bir olduğu için en büyük akım I bir, sonra I üç, sonra I iki şeklinde karşımıza çıktı. bir üç iki şeklinde cevap A seçeneği doğru olmalı. Beşinci sorumuzda özdeş üreteçlerle kurulmuş şekildeki devrede bir iki üç numaralı anahtarlar açıkken lamba ışık vermiyor. Bu, buna göre hangi anahtarlar tek başına kapatılırsa lamba ışık verir? Lambanın ışık verebilmesi için üzerinden akım geçmesi lazım. Yani bir akım döngüsü oluşturacak bir yapıyla karşılaşmamız gerekiyor. Bir nolu anahtarı kapattığımızda bakın şurada bir akım döngüsüyle karşılaşmış oluyoruz. Peki nasıl bir durum var? Burada hemen onu izah edelim. Artı eksi eksi artı olduğu için bunlar seri ve ters birbirlerini yok etti. Bir tane üreticimiz kaldı. Bir üreteç de buna bir akım gönderdiği için haliyle lambamız çalışmış oldu. Işık vermiş oldu. Bir de çalışır. Şimdi silelim. Bir de okey dedik. ikiye bakalım şimdi. iki nolu anahtarı kapattığımızda bu sefer bakın burada şöyle bir döngü yapısı düşündüğümüzde bakıyoruz ki üreteçlerimiz seri ve ters, seri ve ters olduğu için de özdeş olmalarından dolayı bunlar birbirlerini yok etti. Yani bir gerilim kalmadı. Normalde birincide bir gerilimimiz vardı. İkincide gerilim olmadığı için üreteç yok. Yani toplamda sıfır değerine sahip. O zaman ışık vermez ikinci durumda. Peki gelelim üçüncü duruma arkadaşlar. Üçüncü durumda bu anahtarı kapattığımızda bir akım döngüsü oluşuyor mu böyle? Evet. Bu akım döngüsünde de üreteçlerimiz eksi artı eksi artı şeklinde seri ve düz bağlanmış. Yani totalde iki V'lik gerilim kullanıyor lambamız ve üzerinden akım geçeceğinden dolayı da yanar. Yani ışık verir. bir ve üçte ışık verir, ikide ışık vermez diyeceğiz. O halde tek başına kapatılırsa ışık verenler sorulduğu için bir ve üç kapatıldığında ışık verir. Cevap E seçeneği doğrudur. Altıncı sorumuz, iç dirençleri önemsiz özdeş üreteç ve özdeş dirençlerle şekildeki devreler kuruluyor. Her üç anahtar birlikte kapatılıp tükenme süreleri, üreteçlerin tükenme süreleri T bir, T iki, T üç olarak ölçülüyor. T bir, T iki, T üçün büyüklük ilişkisi nasıldır şeklinde sorulmuş. Üreteçlerin ömürleri üreteçten çıkan akımlarla ters orantılı. O zaman her bir devrede üreteçten çıkan akım değerlerini bulacağız.
Birinci devreden başlayalım. Anahtarı kapattık. V V toplamı iki V. V V burası da iki V. iki V iki V dediğimizde toplam gerilimimiz paralel olmasından dolayı yine iki V çıktı. iki V eşittir I toplam, ana koldaki akımımız arkadaşlar burası. I toplamımız burası. I toplam çarpı eşdeğer direnç R dediğimizde birinci devrede ana koldaki akımı toplam akımı iki V bölü R buldum. Ama paralel kollara paylaştıracağım için haliyle burası iki V bölü R, fakat üreteçten çıkan akımlar lazım bize. O zaman her birisinden çıkan akım V bölü R şeklinde olmuş. Yani birinci devredeki akım değerimiz arkadaşlar V bölü R şiddetinde buldum. Yani ana koldaki akımı bulmak yeterli değil. Paralel kolları da paylaştırmamız gerekiyor. Şimdi ikinci devreyi kapattım. V V total gerilim yine iki V çıktı. I toplam çarpı ikinci devredeki akım burada diyelim. I toplam eşdeğer direncimiz de R R iki R yapmış oldu. Yani ana koldaki akımımızı V bölü R şeklinde bulduk. Ve ana koldaki akımla, yani buradaki akım V bölü R, üreteçlerden çıkan akımlar birbirlerine eşit. Niye? Seri çünkü. Yani ikinci devredeki üreteçten çıkan akımların V bölü R olduğunu gözlemledim. Birincisiyle aynı. O zaman ömürleri aynı çıktı. Son devreye baktığımızda V V paralel olduğu için eş değeri bir V, I toplam ana koldaki akım. Ana kol arkadaşlar bakın üreteçlerin artı kutbundan çıktılar. Buraya geldiler. Burası ana kolumuz oldu. I toplam çarpı eşdeğer direncimiz iki R. O zaman toplam akımın I, V bölü iki R olduğunu gözlemliyoruz. V bölü iki R. E bu ana koldaki akım V bölü iki R ise, yani bir bölü iki ise paralel kollardan gelen akımların, yani üreteçten çıkan akımların V bölü dört R, V bölü dört R şiddetinde olduğunu gözlemleriz. Yani üçüncü üreteçlerimizden çıkan akımlar V bölü dört R şiddetinde olduğu için haliyle arkadaşlar akımlarla ters orantılıydı ömürler. O zaman üçüncüsünün ömrü en büyük, üçüncü devredeki üreteçlerin ömürleri en fazla. bir ve ikideki ömürlerle birbirlerine eşit ve üçten küçüktür diyeceğiz. üç büyük bir iki eşit şeklinde cevap B seçeneği doğru olmalı. Yedinci sorumuzda şekildeki elektrik devresinde voltmetrenin gösterdiği değer kaç volttur şeklinde sorulmuş. Şimdi devremize baktığımızda arkadaşlar ilk önce paralel iki tane üreteçle karşılaşıyoruz. O zaman V toplam eşittir I toplam çarpı R eş bilgisini bir uygulayalım. yirmi dört yirmi dört paralel olduğu için toplam gerilimimiz veya eşdeğer gerilimimiz yirmi dört oldu. Yine üreticinin artı kutbundan çıkan akımlar buraya geldiler. Burası ana kol olmuş oluyor. Ana koldaki akıma toplam akım diyoruz. Buraya o zaman artı kutup dediğimizde veya kavşak dediğimizde Bakın voltmetre üzerinden akım geçirmediği için sanki bunu burada yokmuş gibi düşünün. Sonradan bağlayalım. O zaman arkadaşlar e, burası eksi bir e, kavşaksa veya noktaysa buraya da A noktası dediğimizde artıdan A'ya, artıdan A'ya şu dörtlerin paralel olduğunu gözlemliyoruz. İsterseniz hemen direkt çizelim. Artı A ve eksi dediğimizde artı A arasında iki tane dördümüz paralel. Sonra A ile eksi arasında bu dördümüz de buna seri bağlanmış. Devremiz bu yani aslında. Üretecimiz de bu şekilde düşünürsek totaldeki yirmi dört volt olarak değerlendirmiş olacağız. O zaman ana koldaki akım toplam akım çarpı eşdeğer direnç diyoruz. Eşdeğer direncimiz neye eşit? Eşdeğer direncimiz dört dört paralel olmasından dolayı iki, iki ile dört seri olduğu için altı yaptı. O zaman ana koldaki akımımızı dört amper bulduk. Şimdi ana koldan çıkan akım, yani buradaki dört amperlik akım artı A arasındaki şu iki tane dörde eşit olmasından dolayı şöyle yapalım. dört amperi rengimizi de değiştirelim ortalık karışmasın diye. dört amperi paralel basamaklardaki A artı A arasına iki amper iki amper diye paylaştırıyorum. Yani dört amperimin iki amperi buradan geçecek, iki amperi buradan geçecek. Peki buradan gelen iki amper şöyle yoluna devam edip buradan geldiğinde yine diğer taraftan gelen iki amperle birleşip A eksi arasını, yani bunun üzerinden dört amperlik akım geçecek. Bunun üzerinden dört amperlik akım geçti. Şimdi bizden ne istiyor? Voltmetrenin ölçtüğü değeri istiyor. Voltmetre bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçer. E o zaman arkadaşlar bakın bağlandığı uçlar arasında ne var? dört ohmluk bir direnç var. İşte bunun gerilimini ölçmek istiyor. O zaman buradan geçen akımla buradaki direncin çarpımıyla bulacağız. Peki dört ohm direncin üzerinden dört amperlik akım geçmiş mi burada? Evet. O zaman V eşittir. Akımımız dört amper, direncimiz de dört ohm olduğu için on altı voltluk bir gerilimi gösterir. Yani cevap C seçeneği doğrudur. sekizinci ve sonuncu sorumuzda iç dirençler önemsiz ve potansiyel farkları dört volt olan üreteçler ve direnç değeri altı ohm olan dirençler kullanılarak şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. Buna göre ampermetre ve voltmetrenin gösterdiği değer aşağıdakilerden hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir şeklinde sorulmuş. Bir kere gerilimlerimiz dört volt olarak ifade ediliyor. dört voltları hemen yazalım. Yine dirençlerimiz de altı ohm olarak verilmiş. Şekil üzerinde zaten bu gösterilmiş. Şimdi bir devrede çok üreteç, çok direnç, çok akım varsa biz bunların totaline bakıyorduk. V toplam eşittir I toplam çarpı R eş şeklinde düşünüyorduk.
dört, dört, dört toplamı seri ve düz olduğu için on iki yaptı. on iki de aşağısı olduğu için paralel olduğundan dolayı totali yine on iki yapar. on iki eşittir I toplam, yani ana koldaki akım, ana kol burası arkadaşlar. Ana koldaki akım çarpı eşdeğer direnç. Şimdi voltmetre üzerinden akım geçirmediği için ana koldan gelen akım, bakın şöyle, şöyle akım döngüsünü göstermiş olalım. Akım döngüsünde buradan gelen akımlar birleşip ana kolda dirençlerin üzerinden geçip ampermetrenin üzerinden geçip devreyi bu şekilde tamamlamaya çalışıyor. O zaman arkadaşlar altı ile altı burada seri olmuş oldu. Seri olduğu için eş değeri on iki olduğundan dolayı ana koldaki toplam akımı bir amper şiddetinde bulduk. Yani buradan bir amperlik akım geliyor. Ve buradaki altı ohm'un ve yine altı ohm'un üzerinden bir amperlik akım geçiyor. Ampermetre bir kere bir amperi gösteriyor. Voltmetremizde bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçtüğü için ya alt taraftan üreteçlerin toplam gerilimi yani on ikiyi ölçer ya da üst taraftan düşündüğümüzde bakın üst taraftaki iki tane altı ohmluk dirençlerin toplam gerilimini ölçer. Yani bir amperlik akım geçiyor. on iki ohmlukta toplam direncimiz var. Yani o zaman yine on iki voltluk bir gerilim ölçtüğünü bu şekilde matematiksel işlem yapıp da yine söyleyebilirsiniz. O halde cevap buradan A seçeneği doğru çıkar. sekizinci sorumuzda da elektriğin dördüncü bölümünü bu şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki beşinci bölümde elektrik enerjisi ve elektriksel güçten kaldığımız yerden devam etmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarımıza lütfen kanalımızı tanıtmayı unutmayalım. Hepinize saygılar, başarılar.